Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Ferahlı'dayım beyler. Gültepe'nin altı mı oluyor burası?
Levent oluyor.
Levent beyler, Levent'teyim. Ferahlı'nın altı daha doğrusu değil mi?
Evet.
Levent'teyim arkadaşlar. Burada bir arkadaşımın yanındayım. Hüseyin Başar. Doğru mu abi?
Doğru.
Beyler Hüseyin Başar'ın yanındayım. Hüseyin'de 20 tane kuş var arkadaşlar. 20 tane kuş aldık buradan. Çoğunluk dişi. Aralarında 3 ya da 4 tane damızlık var. Diğer hepsi uçar. Kuşlar tutak arkadaşlar. Anlatacak şimdi Hüseyin kuşları size. Tek tek gösterecek. Selamünaleyküm Hüseyin, ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Allah razı olsun.
İşte burası Levent. Zeytinlik olduğu için çok kişide dönek var.
Aynen. Herkes.
Çoğu herkes birbirinden tutuyor. Kimse kimseye kuş vermiyor. Bizde biraz fazlalık vardı. Erhan kardeşimizi çağırdık.
Allah razı olsun.
Ona nasip olsun. Alan ayrını görsün, uçursun. Hepsi 20 tanenin yakını ya 15-16 tanesi tutak kuşların. 4-5 tane kendi yavrum var. Alan ayrını görsün, uçursun, güle güle beslesin.
Allah razı olsun. Beyler şimdi bazı arkadaşlar kızacak ya dönek tutak, dönekçi adam tutakçı mı olur? Mecburen oluyor arkadaşlar. Bu bölgede oturanlar bilirler. Kuş iki sokak arkaya arkadaşların oraya düşüyor. Arıyor, kuşum düştü gelmedi abi diyor ama tutuyor. Başka arkadaşlar tuttu aran gördü diyorlar. Vermiyorlar. Burada böyle.
Alan gün.
Bu da gittiği zaman aramıyor. Onlar da aramıyor artık.
Evet.
Bu bölge Toros, Gültepe, Mersin Pınar. Bu bölge Levent, burası böyle arkadaşlar. Herkes birbirine tutuşuk.
Biz de gideni aramıyoruz.
Adamlar 20 yıllık arkadaş beraber kahve gidiyorlar, tutuşuklar. Böyle bir sistem var, inanmayacağız ama gerçek.
Gideni aramıyoruz, biz de geleni vermiyoruz artık. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Aynen. 20 tane tutak beyler. Şimdi tek tek bize göstersin. Gel abi. Ver istersen sen bana. Şöyle tek tek ver abi bize.
Dönen dişi.
Dönen tutak mı abi?
Tutak.
Beyler tutak sazlı bir dişi.
3 sazlı.
3 tane sazı var kanalında. İnerken döndü mü abi bu?
Evet dayıcım.
Ha, inerken döndü, anlat abi, yine millet bilsin.
Boncuk mu taktın? Sarı boncuğu çıkardın mı sen Erhan'ın? Çıkardık.
Çıkardık sarı boncuğu, mavi taktık.
Mavi boncuk.
Dönenlere mavi boncuk taktık. Evet.
Dönen erkek eşi.
Dönen erkek eşi arkadaşlar sazlının. Bu da tutak. Doğru mu abi?
Tutak abi.
Dönüyormuş arkadaşlar. İnerken dönmüş. Hüseyin ne derse o. Evet, bir erkek daha. Tutak mı?
Tutak, arka topuğu kesik markalı.
Markalı çelik marka var. Tutak.
Tutak dönüşlü bu da.
Dönüşlü. Evet, mavi boncuk var. Dönüşlü arkadaşlar. Bir erkek. Erkek kutusuna at abi.
Dişi abi o.
Dişi miydi o?
Dişi o. Karıştırma.
Ha, dişiymiş o.
Dişi.
Bademli dişiymiş abi.
Dişi o. Bu da tutak. Bunu da alan pişman olmaz.
Maşallah.
Hep kayıkta geliyor gidiyor.
Tutak. Dönüşlü.
Bu da dönüşlü. Hep kayıkta gidip geliyor.
Güzel bir tavlabaş erkek arkadaşlar.
Bir tane de Erhan'ım o.
Tutak kayıkta fantazi.
Bu dişiye de kefiliz. Bu da tutak.
Evet. Var dönüş.
Bu da dönüşlü.
Çok güzel bir karagalaç arkadaşlar. Dönüşlü tutak.
Bunlar yavru kızmaları. Tutak dişilik ikizde.
Yavru kızmalar dişilik tutak. Beyler yavru kızmalar ufak değil yani, kuşlar var.
İkizde dişi. İkizde dişi.
İki tane dişi tutak. Bunlarda gördün mü bir şey?
Bunlar da görmedim. Bunlar kendi kendine inmiş.
Görmedim. Beyler görenleri gördüğü, dönüş gördüklerini söyledi bize Hüseyin. Evet dişili bunlar.
Bunlar kendi kendine inenler.
Dişi abi, ikisi de dişi. Bu abi.
Bu da dişi. Bu da kendi kendine inmiş.
Tarçınlı bir dişi. Kendi kendine inmiş.
Tarçını bir dişi.
Evet tarçınlı bir dişi arkadaşlar. Şöyle. Al abi. Çıkıyor. Tamam yakalarız onu, yakalarız. Üstünde koli koysana abi onu. Bir onu at, bir onu at.
Bunlar benim kendi yavrularım. Deneme yavrusu.
Bu ikisi kendi yavrum.
İki tane daha var kendi yavrum.
Şöyle kaçtı. Bir tanesi kaçtı. Evet beyler iki tane kendi yavrusu. Bunların babası çakal mıydı?
Çakal bunlar.
Beyler.
Ayağında boncuk olan var bir tanesinin.
İki tane kendi yavrusu. Dişilik mi bunlar?
Bunlar ikizde dişilik.
İkisi de dişilik.
Bu da çakalların yavrusu. Bu da kendi yavrum. Ayağında boncuğu var.
Kendi çakalan yavrusu. Pembe boncuk var. Bu da yavru. Kızma.
Bu da erkeklik çıkacak. Bu da çakalların yavrusu. Kendi yavrum.
Bu erkek kendi yavrun. Bademli. Erkeklik abi.
Bu da buraya kendinden inmiş.
Bu ne?
Dişi, tarçini.
Tarçınlı bademli bir dişi. Kendiymiş. Dönüş bilgin yok galiba.
Yok. Bu da kendi kendine inmiş.
Tamam. Kendisiymiş arkadaşlar. Dişi abi.
Bu da erkek.
Maşallah yakışıklı bir erkek.
Yakışıklı bir erkek. Bu da tutak. Bunu da görmedik.
Tutak. Görmedik. Tamam abi. Uçar mı bu?
Bu dedim ya uçmaz dedim ya Erhan'ım.
Uçmaz. Bayağı da sende o zaman bu.
Evet, bayağıdır bende.
Uçurmamış tutak ama damızlık şu yandan yetli erkek. Göster abi şu.
Yandan telli.
Ortadan yandan tepli bir erkek. Yakışıklı bir erkek. Uçmaz. Bayağıdır buradaymış kuş.
Bunlar bir çift var çakal. Bunlar da uçmaz. Bayağıdır bende bunlar.
Bu çakallar da uçmaz. Dişi erkek eş mi bunlar? Yok.
Dişili erkekli.
Dişi de erkekli. Şu dişi sarı boncuklu, bu da erkek.
Evet.
Bayağıdır burada uçurmamış. Tutak bunlar da.
Kuşlar zaten yerinde durmuyor.
Evet. Ele olmamış. Bu dişi abi.
Bu kaplamalı da kendinden inmiş. Beyaz bir kuş.
Evet.
Sadece ensesi kaplama.
Ense kaplama. Dişi erkek.
Dişi.
Maşallah kocaman bir dişi.
Bir tane de bak Erhan'ım orada var. O çıktı dışarıya.
Yakalarız şimdi onu, yakalarız. Onu da yakalarız.
Kaç tane oldu dayıcım? Karıştırmayalım ha. Bir tane de bu var Erhan'ım.
Bunu da uçursunlar görsünler Erhan'ım.
Döndü, dönüyor mu?
Bu da dişi dönüyor.
Dönüyor. Buna boncuk takmamışız.
Taktırtmadın ya sen bunu.
Yok takalım ya. Neye taktırmadık? Ha.
Dedin ya oraya kondu dedin ya o.
He. Karşıya kondu.
Ona tak istersen Erhan'ım.
Dişi. Uçar değil mi?
Dişi bademli bak şeyi var.
Dönüyor.
Çiğdem gagalı.
Gemlikli.
Gemli çiğdem gagalı o.
Çiğdem kakalı gemli. Dönüyor mu?
O da dönüyor.
Bu dişiye boncuk tak abi, dönüyormuş.
Bir tane güzel bir erkek var. Bunu da bir denesinler. Bu da güzel bir erkek. Bu da tutak. Kendinden inmiş buraya. Tek gemli.
Maşallah kendi kendine iniyor bu kuşlar.
Tek gemli.
Tek gemli kara galaçça bir erkek arkadaşlar. Tutak. Al abi bu erkeği de. Uçurursun denesinler bir onu.
Bu kadar Erhan'ım. Bir tane de o dişi var Erhan'ım orada.
İki tane var orada.
İki tane çıktı. Sen bak istersen. Bir tane kutudan kaçtı. Bir tane kümesinden. Hangileriydi onlar?
Bir tane şu dişi var.
Arkadaki dişi.
Yere basık olan.
İki tane kuş var orada.
Bir tane değil mi?
Abi köşeye çek istersen kolileri.
Biri şu dişi.
Al onu da abi. 20 tane aldık ama bayağı da var.
Yürü.
Kümes. Geç. Geç.
Yürü. Mes. Yürü. Yürü. Yürü oğlum. Yürü. Gel.
İki tane dişi var.
Kaç tane oldu saydın mı abi?
18.
18.
Bir tane buradan dişim var.
İki tane var.
İki tane. Bir tane kutudan kaçtı.
Bir tane kutudan kaçan var.
19.
Bu dişi.
19.
Bir tane kutudan kaçan var.
Saysana bir tane kalıyor.
Bir tane bu kümesten çıktı, bir tane kutudan çıktı.
Koy dişi. Sayarız, sıkıntı yok.
Bir say bakalım oraya Erhan'ım.
Sayarız abi. Sen yardım et o zaman, beraber versen ben çekeyim bunları.
Tamam.
Ver abi, tutun elinizde.
4, 5, 6, 7.
12.
Maşallah bayağı kuş var.
Bir tane de oradan erkek verecek.
Kaç oldu?
Erhan'ım bu da benim kendi damızlığım.
Bir tane oradan verecek değil mi?
19. Bir tane çakal kümesinden damızlık verecek.
Bir tane çakallardan erkek vereceğim.
Dur bakalım.
Bu da benim kendi kuşum.
Uçar mı bu?
Bu uçmaz.
Ama maşallah çok güzel bir erkek. Karagalatça damızlık. Kendi yavrum mu?
Damızlık. Kendi yavrum. Bir kümesi seçebilir
Çakalları göster. Çek bir de.
Aç, aç bakalım.
çekebilirsin burayı. Sadece bu kümesi kuşu.
Bunlara çakal kümesi arkadaşlar.
Aynı bu kuşların kanı.
Bu verdiği erkek çakallardan çıkma arkadaşlar. Bakın bir kümes çakal var burada.
Erkek dayıcım.
Bunları uçurabiliyor musun Hüseyin?
Çakallardan bir tane erkeğini uçuruyorum dayıcım.
Allah. Bunlar yazık oluyor. Uçmadı mı dönek olmuyor. Arkadaşlar çakal kümesi hepsi çakallardan çıkma. İki çift çakaldan çıkma bunların hepsi. Değil mi? İki çiftten çıkmaydı Hüseyin.
Evet, iki çiftten çıkma.
Çakal kümesi de bu arkadaşlar. Bunlardan da var çıkacaklar arkadaşlar. Ben almadım. Uçmayan kuş istemiyorsunuz diye. 20'ye tamamlamak için 3-4 tane uçmayan aldık. Diğer hepsi uçuyor.
Çek misillerden de bakacak kuş varsa isteyen.
Evet arkadaşlar kuşlar bunlar. Mısırları çekelim. Mısırlardan da alacağız ama şimdi başka kuş almadığımız için isteyen varsa alırım arkadaşlar. Mısır isteyen varsa burada mısırlarımız var. Kırmızı kanatlar, sarı kanatlar. Şöyle kırmızı ve sarı kanatlar var arkadaşlar burada. İsteyenler varsa mısırı buradan takım takım verebiliriz. Diğer kümeste de var. Burada şeker kanat. Bir kümes kırmızı sarı, bir kümes şeker kanat var.
Bunlar hepsi kendi kuşum.
Ürerler zaten bunlar, köpek gibi ürerler. Arkadaşlar kuşlar akşam mezatta olacak. Mısır isteyenler de beni arayabilir. Özelden veririz.
20 tane var mesela. Var abi.
Arap Osman İsmail diye bir arkadaş var abi.
Arkadaşlar bu akşam pazar akşamı kuşlar mezatta olacak, aldığımız kuşlar.
Kapının plaktı. Burada bıraktı gitti, hala da yok abi.
Alanlar hayrını görsün.
10 gündür sayılmıyor.
20 tane aldık. 20'si de tutak. 2 tane, 3 tane kendi yavrusu var. 4 tane kendi yavrusu var. 3 tane kızma, bir tane damızlı kendi yavrusu var. Diğer hepsi tutak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Mezatçı ERHAN POLAT YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet.